Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Blasphemous oyununun Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta açıklama kısmından verdiğim linkten Blasphemous Türkçe Yama Steam Epic adlı R A R dosyasını indireceksiniz. Hem Epic Games'te hem Steam'de geçerli bir yama. Burada kurulum notumuz var zaten. Ee, nasıl kuracağınızı gösteriyor. Steam sürümü için kurulum ve Epic sürümü için kurulum adında e, nasıl kurulacağına dair notlarımız yazıyor. Şimdi ben Epic'ten aldığım için Epic Games üzerinden göstereceğim. Şimdi indirdiğiniz yama dosyasını açın. İçerisindeki tüm dosyaları oyunun kurulu olduğu dizinde bulunan Blasphemous Data klasörüne çıkartın ve yine bu klasörde bulunan Data Unity üç D dosyasını silin. Şimdi ilk başta hangi yamayı yapacaksanız Epic Games mi Steam mi onu seçtikten sonra ben mesela Epic Games'te yapacağım. Epic Games dört nokta sıfır nokta altmış sekiz klasörüne girip bunun içindeki dosyaları atmam gerekiyor. Şimdi bunun içinde bir sürü dosya var. Ee, hepsini nasıl almamız lazım? Şimdi C T R L A yapıp da o şekilde direkt hepsini atabilirsiniz. Ve oyunumuzun dosya konumunu bulmamız için Blasphemous'ın sağ kısmındaki üç noktaya tıklayıp buradan yönet kısmına geliyorsunuz. Ve buradan yükleme kısmının sağ tarafındaki klasör simgesine tıklıyorsunuz. Oyunumuzun dosya konumu burası. Buradan Blasphemous Data kısmına giriyoruz ve R A R dosyamızın içindeki tüm klasörleri buraya atıyoruz. İşlem uzun sürebilir. Sizin hard diskinizin veya S S D hızınıza bağlı olarak değişebilir bu süre. O yüzden birazcık bekleyebilirsiniz. Dosyaları attıktan sonra buradaki data nokta unity üç D adlı dosyayı siliyorsunuz. Oyunumuz şu anda başarılı bir şekilde Türkçe olmuş bulunmakta. Şimdi hep birlikte oyunumuzu test edelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girdik. Şimdi eğer ki sizde de böyle oluyorsa, e, buradan Options kısmına geliyorsunuz. Bu ikinci seçenek. Ve buradan en üstteki Juego kısmını seçiyorsunuz. Ve buradan ikinci kısımdaki İspanyol dilini buradan İngilizceye çevireceksiniz. İngilizceyi seçeceksiniz ve Enter diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz şu anda başarılı bir şekilde Türkçe olmuş bulunmakta. Zaten oyun içinde, e, diyaloglar vesaire geçiyor. Şimdi onu test edeceğiz. Bakalım başarılı bir şekilde Türkçe olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi yazılarımız Türkçe olmuş bulunmakta. yüzde yüz bir Türkçe yama diyebiliyorum. Herhangi bir problem olacağını da zannetmiyorum.
Because it is my I claim you.
Gördüğünüz gibi her şey Türkçe.
And thus, guilt.
Yani oynayıp da zaten görebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Kendinize çok çok iyi bakın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.